Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Sonuçta sizler benim misafirimsiniz. Bugün yine sizlere değişik bir modelle geldim arkadaşlar. Çok güzel bir model. İster arkasını kullanın, ister önünü kullanın ama tabii ki ön yüzü bu taraf arkadaşlar. İşkembe modeline benziyor ama işkembe modeli değil. Benim çok zevkle, severek ördüğüm bir model arkadaşlar. Ben çok vakit kaybetmemek, sizlerin de vaktinizi çok almamak için ilmek çektim. Bir sıra iplerimi önden ördüm. Çünkü modeli koyacağım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Baştakini örmeden alıyorum. Yani normal o boş ilmek zaten. Şimdi modeli koyuyoruz arkadaşlar. İpim arkada. Yanındaki ilmeği örmeden alıyorum arkadaşlar. Sonra ipi öne alıp ters örüyorum. Örmeden alıp ters örüyorum. Örmeden alıp ters örüyorum. Model böyle arkadaşlar. Hemen iki sıra püf noktası var. Ondan sonra ters düz olarak gidiyoruz arkadaşlar. Çok basit. Yani her yerde kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Özellikle bebek yeleklerinde, robadan örülen bebek yeleklerinde filan veya büyükler için örülen yeleklerde çok güzel duruyor. Sizler de görüp beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi bir sıra öyle gittim arkadaşlar. Şimdi ters gideceğim. Bu önünde ip olan ilmeği ters örüyorum. Sonra ters düz örüyorum. Ters örüyorum. Bu sırayla arkasındaki sırayı da aynı bu şekilde lastik örer gibi bir ters bir düz gidiyoruz arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsunuzdur inşallah. Açıklayıcı olarak anlatabiliyorumdur. Yavaş da örmeye çalışıyorum. Hani anlaşılsın diye. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara göre belirleniyor yapacağım işler. Şimdiden sonra da öyle, öyle, öyle olacak. İğne oyası da gösterebilirim. Yani makromede, tığ işi de, motifler, değişik motiflerde, yani tel kırma. Hem sizlere bir şeyler öğretmek, hem ben kendimde bir şeyler öğrenebilmek adına bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yoksa boş vakit geçirmiyor evde. Bilhassa şimdi günler, gezmeler olmayınca hep evdeyiz. Öyle olunca ya mutfak, ya pasta börek, yemekler, ya el işleri, işte böyle. Ama çalışan hanımların tabii ki biraz daha işleri ağır arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar iki sıra gittim geldim ben. Şimdi bu biraz önce örmeden alıp direkt bıraktığımız ipleri alıyoruz. Hemen yanındakiyle beraber alıyoruz. Sonra düz örüyoruz arkadaşlar. Alttaki ipi alıyorum, takıyorum şişime. İkisini beraber alıp yanındakini örüyorum. Model bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Seyredip geçmeyin. Yorum yazın, beğenin. Bu sırada böyle gidiyor işte arkadaşlar. Alttaki ipi alıp takıyoruz. İkisini bir alıyoruz. Sonra düz örüyoruz arkadaşlar. Alttaki ipi takıyoruz. İkisini bir örüp yanındakini örüyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi arkasından tekrar başını almadan, yani örmeden boş ilmek alacağız arkadaşlar. Ama sadece şimdi bunda değil de yanındakini alacağız. Çünkü bir ilmek atlamamız lazım ki verevli gitsin modelimiz. Örmeden arka ip alıyorum, örmeden alıyorum. Sonra ters. Bu sırada böyle gidiyor arkadaşlar. Yani çok basit. Bakın burada bir ip oluştu arkadaşlar. Onları alacağız işte üstte. İlk sırada pek belli olmuyor ama sonradan biraz birkaç model gittikten sonra meydana çıkıyor model. Bu önünde ip olanları ters örüyoruz arkadaşlar. Sonra düz, ters. İki sıra ters düz arkadaşlar. Bakın burada ip belli oluyor zaten. Burayı da ters düz örüyoruz.
Bakın arkadaşlar. Bu ipleri birleştireceğiz şimdi. İkisini bir alıyoruz. Sonra düz örüyoruz. Alttaki ikisini bir alıyoruz. Sonra düz örüyoruz. İkisini bir alıyoruz. Sonra düz örüyoruz. İlk başlarda sanki model belli olmuyor gibi geliyor ama birkaç model koyduktan sonra şema oturmuş oluyor. Daha anlaşılır. Daha düzgün görünüyor arkadaşlar. Bakın. Yavaştan çıkmaya başladı model. Şimdi burada da göstereyim tekrar. Şimdi biraz önce alt öbür bir ilmek bıraktık, bir tane yapmıştık. Hemen şimdi yanındakini örmeden alıyoruz. Tekrar örüyoruz. Örmeden alıyoruz, yanındakini örüyoruz. İp arkaya alıyoruz, örüyoruz. Sonra öne geçirip örmeden alıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi model çıkıyor arkadaşlar. Ben şurada size daha iyi göstereyim. Bunu örmüştüm ben çünkü daha önce. Bakın. İki sıra ben ters düz ördüm. <clears throat> Şimdi buradaki ipi alıyoruz. İkisini bir alıyoruz arkadaşlar. Düz örüyorum. İkisini bir alıyoruz. Düz örüyoruz. İkisini bir alıyoruz. Düz örüyoruz. İkisini bir alıyoruz. Düz örüyoruz. İkisini bir alıyoruz. İnşallah anlamışsınızdır arkadaşlar. Beğenilerinizi yazarsanız memnun olurum. Abone olmayı da unutmayın lütfen.
Bu kadar modelimiz arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Size de yardımcı olmuşumdur. Teşekkür ederim şimdiden izlediğiniz için. İyi günler, sağlıklı kalın arkadaşlar.